Sevgili Edirneliler, bugün Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü'nün 109. yıl dönümünü kutluyoruz. Çanakkale sadece bir zafer değil, Türk milletinin destanıdır. O destan Büyük Komutan Mustafa Kemal Atatürk'ü yetiştirdi, Kuvayi Milliye'nin tohumlarını attı. O Kuvayi Milliye 100 yılını geride bırakan Cumhuriyeti kurdu, bu ülkenin aydınlık yolunu çizdi. Dün olduğu gibi bugün de Kuvayi Milliye ruhuyla vatanımıza ve bağımsızlığımıza sevdalıyız. Bizler 250 askerle 2500 kişilik İngiliz ordusunu durduran Edirneli Şehit Yüzbaşı Yusuf Kenan Efendi'nin torunlarıyız. İkinci yüzyılımızda da canımızla, kanımızla kurduğumuz Cumhuriyet değerlerine sahip çıkıyoruz. Bu kutlu günde vatanı için canını feda eden tüm şehitlerimizi saygı, sevgi ve rahmetle anıyorum.